Etti ya. Allah kadar büyük nimet olur mu? Sorayım kendinize sorun. İmanınızdan daha değerli neyiniz var? Bu elimle o kadar cenaze yıkadım ki. O kadar kefenledim ki. Avrupa'ya indim. Avrupa, araba uçaktan indim. Abi iyi ki geldin. Ben de zannettim ona bir, bir, bir şey ikram edecek yemek falan. Ciddi diyorum abi. İndim. İyi ki geldin abi. Sağ kap sağ yapıyor. Tamam kardeş ya tamam. Ya merak etme ya falan. Hani biraz da e, ha, a, a, yavaştan alacağım. Tamam yemeyiz falan. Ben zannettim yemeğe falan götürecek. İyi ki geldin abi hani bir şey ikram edecek yemek. Abi ya babam öldü de cenazeyi sen yıkasan. <laughs> La ilahe illallah. Lan bu, ben olmasam kim yıkayacaktı öyle mi gömecektin? Ya tamam abi ama sen sür elini. Ya kardeşim ya Allah Allah diyesin gelmiyor yani ben cenaze yıkamaya gelmedim falan. Ama kardeşin işte. Dedim onunla ben girerim tamam. Yani bir şey demek istiyorum. Bununla o kadar yıkadım ki seni de beni de yıkayacaklar. Değmiyor. Bu pili, beden pildir. Bu pil biterken filmin çekilsin. Ama öyle film ki pilden kaliteli olsun. Pil bitmiyor. Ben böyle öyle inanıyorum ki vallahi. Burası mı orası, orası mı burası. Bazen karıştırıyorum derdi abi. Aynen inanıyorum.
Bir daha tekrarlasana sen.
Burası mı orası, orası mı burası mı diye bazen karıştırıyorum der. Ne demek şu? Odun de düşünün. Bakayım burası mı orası mı? Bardağın içerisinde su var. Bardak ayrı, su ayrı. İçi dışı aynı değil. Ordunun, odunun içerisinde nur var diyemem bunun gibi. Bu ayrı. Çünkü ayrı bir şey değil. Bu odun denilen şey iki zıt yapının görüntüsüdür. Duman ve nur. Duman nerede bunun odunun? Her yerinde. İçi olmaz. Bardak gibi içi. Bu dişi kim? İçi neresi odunun? İçi dışı aynı. İçi dışı yok. Odunun neresinde duman? Her yerinde abi. Sağında solunda altında. Öyle değil mi? Peki. İçinde var dışında yok. Bak bunda içinde su var dışında yok. Böyle değil. Her yerinde duman var. Peki nur neresinde? Onun zıttı. O da her yerinde. İki zıt her yerde. Ha, iki zıt kendisini odun gösterdi. Peki bu nur içindeki içi demeyeyim gene. Odunda olan nur oduna ne kadar yakınsa ve neresindeyse dünyanın orasındadır ahiret.
Neresi şimdi orası? O zaman burası neresi? Bilmiyorum. Acaba orada mıyız şu anda komple? <laughs> Oraya mı gitmişiz? Yoksa orası mı burası? Allah Resulü ile destekliyorum. İlim meclisleri cennet bahçeleridir diyor. Cennet ikidir sevgili kardeşlerim. Cennet ikidir. Bir nurani cennet Risale'de geçiyor. Bir de manevi cennet. Nurani cenneti merak etmeyin, gideceksiniz. Hazreti Ali diyor ki Müslüman gidecek. Niye? Hayvan gidecek oraya. Deli gidecek oraya. Ehli fetret gidecek oraya. Çocuklar gidecek oraya. Öyle değil mi? O nurani bizim o Kur'an'da bahsetti bizim bizim cennete gideceğiz yani. Önemli olan manevi dünyadaki cennete girmek. Nur, e, hidayet diyor, ruhun cennetidir. Veya aile hayatı, saadetli aile hayatı kişinin cennetidir. Demiyor mu? Ha, dikkat edin, bu cennetten düşmemek lazım. İşte şimdi soruyorum Fatih'im canım benim. Bir daha tekrar et dedin de orası mı burası, burası mı orası karıştırıyorum. Yani odun mu nur, nur mu odun mu? Ha demek ki iki zıt burada gözüktü. Ben odunu yandı diye kabul etmiyorum. Odun yanmaz. Abi o yanıyor. Bak. Diyor ki içinde, içi demeyeyim, odunda nur var. Hapsedilmiş. Her yerde olmak isteyen bir fıtrat. Çıkmak istiyor ama nasıl olmuşsa hapsedilmiş. Oduna kirbit denilen bir şeyle delik açılmış. Odunda bulunan nur, of be demiş. Yanmıyor. İçindeki hapisler kurtuluyor. Hürriyetine kavuşuyor. Odundaki nur, ışık nasıl? Yanıyor mu? Hayır. Kirbit delik açmış. Oradan of be. Ha, bu odun nura nasıl dönüştüyse beden ahirete böyle dönüşecek. Hiç endişe etme. Azrail'den kasıt kirbit. Kirbit yakmıyor. Açıyor bakın. Ama buradan bakarsan abi kirbit odunu yakıyor. Ha zahircisin. Derslere gelmezsen böyledir. Ustad diyor ki ölüm diyor zahirde gözüktüğü gibi diyor dehşetli değil. Yani zahirde baktığın gibi kirbit bunu yakmıyor. Meğer içindeki nur her yerde olmak istiyor. Hapsedilmişti. Rahatlamak istiyor. Nefes al. Of be. Neresini yaktın ki şimdi? Adam hürriyetine kavuşturdun. Ama burada diyorlar ki yandı. Neresi yandı? Ben de anlamıyorum ki. Meğer delik açtı adam. Pişşş, gitti. Hiç kimse yok.
Kafana düştü. Erzurum'da öyle oluyormuş. Birkaç kişi ölüyormuş senede. Eskide tabii. O çatılardan asılan buzlar varmış. Sarkan ondan sonra pat diye kafasına düşüyormuş. Peki o su olsa adam ölür mü? Yok. Bak buz. Vur güneşi, su. Biraz da vur, hiç kimse yok. Buhar. Hani buzdu? Ne buzu kardeşim? Biraz da kimyasal yapını yap, hidrojen oksijen. Biraz da değiştir, esir. Biraz da değiştir, maddi hayat. Biraz da değiştir, aynı hayat. E cennet işte. Aynı yerde var işte. Bir yere gitmedim, aynı yerdeyim. Ya kardeş, burayı bir yorumladığın zaman Risale-i Nur gözüyle hakikaten, vallahi şaka demiyorum, İnsan şaşırıyor ve karıştırıyor. Acaba burası mı orası? Çünkü tenteneli perdedir diyor. D- dünya böyle ahiretin bitişi değil. Alemi gaybın diyor, alemi melekutun bir şubesiymiş burası. Yani oda gibi. Orası mutfak, salon gibi. Tenteneli perde. Eski şöyle bir şey vardı. Eskide telefonlara kontur yüklemek için kart verirlerdi. Değil mi? iki yüz ellilik, beş yüzlük. Onun üzerinde bir tane boya gibi bir şey vardı. Hatırlar mısınız? Tırnağına kazırdın, yazı çıkardın. Dünya bu. Kazıdığın zaman aa, ahiret numaran çıktı. Dünya bu kadar, biliyor musun? Kazanacak kadar bir şey. Ufak. Esselatu ve selamu aleyk. Kazırken çıkan sesmiş bu selam. Sen bu kadar. O toprakta mezar kazımak. Ses şırırt. Esselatu ve selamu aleyk. <laughs> Bu dersten sonra diyecek ama manyağın nereye geldik ya buraya. Ne kadar hoş bir şey ya. İyi ki buradayız. Elhamdülillah. Allah var mı kardeşim? <clears throat> Var. İşin başında o mu var? Ne korkacaksın? Allah'tan korkana ölüm yar olur. Allah'tan korkmayana ölümle dünya dar olur. Allah'tan korkana ölüm yar olur, yar. Yoksa bar olur. Allah'tan korkma, ne korkacaksın? Allah'ın işi. Kabirmiş. Bana ne ya? Melekler varmış. Benim işim mi? Herkes işini yapıyor. Benim işim Allahu Ekber, Allahu Ekber. Namazımı kılarım. Dersime de giderim. Orucumu da tutarım. Kitabımı da okurum. Ne yapar? Bilmem kardeş. Mal onun. İstediğini yapar. Malikel mülk. Risale, böyle Risale'nin bir teslimiyetini kaptın mı dünyanın olur cennet. Ama saymış olduğum yedi tane sıfatlara ne kadar yaklaşırsanız Adem'i cennetten indirirler. Adem, o Adem değil. Adem sensin. Adam yani. Varlıksın sen. Takma ona. Sensin sen.